Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir bela saçımız beni buldu. Misafirimiz biri tavsiye etmiş gelmiş ama beni bilmiyor tabii kim olduğumu. Dedi ki röfle istiyorum. Saçıma röfle yapalım. Bakın arkadaşlar, röfle diye yapılmış. Genç bir arkadaşımız. Beyazları var ama çok yoğun değil. Şöyle göstereyim. En büyük yanlış arkadaşlar, temiz bir sarı istiyorsanız saçı boyamayacaksınız arkadaşlar. Boyadığınızda dünyanın en küllü rengini de boyasanız o küllülük gittiğinde oluşacak renk bu bakır tonlarıdır arkadaşlar. O yüzden %50 beyaza kadar, %60 beyaza kadar olan saçlarda mümkünse doğal saç üzerine ince ince sık sık yapılan röfleler mükemmel sarışınlık yaratır. Fakat böyle boya girdiğinde turunculaşır, pis bir sarı olur ve siz olduğunuzdan yaşlı. Hani ben biraz mahalle işi diyorum bu sarılara. Böyle yeni başlayanlar böyle kalın kalın paketler atıyor. Aralarını bu kırıyorlar. Kırınca da bu kötü bir renk çıkıyor. Kızımızın şimdi yarın istemesi var. Dedi ki şöyle mi olur böyle mi olur? Ombre bu saçı olmaz arkadaşlar. Onu kendine gösterdim. Saçı krepe yaptım. Krepe yaptığımda yarısı sarı, yarısı bakır renk, yarısı. Şimdi onları ayrıştırmak çok zor. Bir de kalan arayı boyayacaksın. Bu kısalıkta o paketlere hakim olmak da çok zor. Röfle paketi alıp bu araları boyasam güzel bir bana temiz yoğun bir sarışınlık gösterdi. Bu sefer de o olmayacak. Yine hayal kırıklığı yaşayacak. Şimdi ben bu saçı biraz zahmetli olacak ama bütün o bakır gördüğüm yerlerini açacağım. Tertemiz açma yapıp ondan sonra dip ve uç ikili bir boyama yapıp tertemiz bir sarışın yapacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine. Hani size de böyle bir saç geldiğinde ne yaparsınız? Örnek olsun. Açıcım arkadaşlar haşin lila rengiyle rengin temizliğini görmek istiyorum. 30 volümle hazırlıyorum. Sonra enseden yine başlıyorum her zamanki gibi. Şimdi arkadaşlar açma işlemimize başladık. Gördüğünüz gibi saçımız böyle röfle, balyaj hepsi var, boya var. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi müşteri geldi görürsünüz. Aa, bir şey değil bu zaten kumral gibi boya dersiniz ama boya kalitesiz bir boyaysa arkadaşlar bu saç açılmakta çok zorlanabilir. Hani müşteriye mesela platin istedi, tamam yaparım. Asla demeyin açma işlemlerinde, çünkü altındaki boyanın hangi marka ne boya olduğunu bilmiyoruz. Ucuz boyalar saçı çok güzel örter ama arındırmak istediğinizde böyle açık gördüğünüz rengi bile arındıramazsınız. Onun için açıcınız da iyi olacak, işte bilginiz de iyi olacak. Şimdi biz başladık. Dibe gelmiyoruz. Dibe yarım santim kala her zaman anlatıyorum. Çünkü kafa derisine zarar görmesini istemiyoruz. Sürerken de sarılara doğru geliyoruz ama sarıların üstüne asla açıcı sürmüyoruz. Aralarda ayrıştıracağım. Saçı ince ince ayırıyorum. Açıcı şey gelsin diye. Eşit gelsin diye.
Burada da belli noktalarda böyle ayıracağım arkadaşlar. Sarılar, bunlar da pis bir sarı. Turuncu gibi görüyorsunuz. Ama şimdi süremem. Ne zaman süreceğim? Diğer sarılar biraz sarıya geçtiğinde, koyular sarı olduğunda o zaman onlara da dokunacağım. Onun için daha zamanımız var. Ne yapıyorum? Koyu olan yeri alıyorum. Oraya sürüyorum açıcımı ama sarılara dokunmuyorum. Dibe de sıfır gitmiyorum. Burada da arkadaşlar bağlantı yerleri çok önemli. Bağlantı yerine de yığıp bırakmıyorsunuz açıcıyı. Yoksa oradan da esneme ve kopmalar olur. Sadece oraya böyle hani süpürüp bırakıyorum diyorum ya, onun gibi süpürüp bırakıyorsunuz. Şöyle. Şimdi bütün saçıma süre süre gidiyorum. Belli yerlerde termal koyacağım ama çok da koymak istemiyorum. Hava çok sıcak. Ekstra ısınır arkadaşlar. Bu da tehlike arz eder. Alttan da bakıyorum her zaman. Çünkü yukarıdan sürdüğümüz alta %100 geçmiyor. Bu sefer alabula olur saç. Üstten güzel görünür ama taradığınızda bir turunculuk kalır. Alttaki turuncular çıkar ortaya. Tamam. Şimdi ben ayrıştıra ayrıştıra arkadaşlar tepeye çıktım. Bakın öne yana hiçbir yere gelmedim. Ama ne yapıyorum? Hep bakıyorum. Çünkü saçta açılma işlemi gidiyor. Bakıyorum. Burası saçı bitireyim de bakayım diye asla bırakmayın. Bakın şuralar çok güzel açılmış. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki açılım gayet güzel. Ne yapacağım? Oraya devam etmeden buraları uca çekeceğim. Orayı beklersem ne olur? Burası daha yorulabilir. Burasının açılmasını beklerken daha da incelebilir. Ama enseden başladık. Ne yapacağız? Burayı güzel diplerine temiz gördüğümüz yeri ucu da tarayacağım. İkisi eşit şeye geldiğinde dibe de süreceğim, uca da süreceğim. Gerekirse buradan akıtacağım. Ben yine sakin sakin işleme devam edeceğim. Eğer burayı beklersek buradaki saçlar zarar görebilir. Saçı hep sistemli enseden başlıyoruz. Bu yüzden başlıyoruz. Yıkamaya götürdüğümüzde buralara dokunmadan buraları yeterli gördüğümüzde açabiliyoruz. Şimdi şöyle göstereceğim size yine. Şöyle. Bakın ne yaptım? Sürdüm ben buraya. Diplere sürmemiştim. Ne güzel oldu. Şimdi hem uçlara çekeceğim hem de diplere hafif hafif süreceğim. Ondan sonra yanlara geçerken tekrar bakacağım. Eğer burada atıyorum şuraya kadar tam istediğim renge gelmişse o zaman saçımın bu ense kısmını yıkayacağım. Böyle böyle saçımı açacağım. Zemini temiz yaptıktan sonra da Diğer renklendirmeye geçeceğiz. Zemin temiz olursa arkadaşlar. Şimdi arkadaş röfle yaptırdım dedi. Anlattı, İstanbul'da bayağı iyi yerlere gittim. Çok paralar verdim dedim. Ama röfle değil, balyaj bile değil arkadaşlar. O kadar kötü paketler ki anlatamam size. Çok da böyle afilli sayfaları olan kişilere gitmiş. Bakın ne oldu? Şurayla şurası çok yakın. Şimdi taradım. Bu kadar sürede burası zaten açılmış. Burası açılana kadar buraya hiçbir şey olmaz. Dengelenecek. Yani daha önce de açıldığı için şimdi bakacağım. Bana yardım edecekler. Çekim yaptırdığım için kendim yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın birazdan bu uçlar da olacak. Ondan sonra dipler de olacak. Yavaş yavaş bir taraftan akıtacağım, bir taraftan ön tarafa devam edeceğim. Arkadaşlar ne yaptıydık? Buraya çıktık, buraya baktıydık. Bakın ne güzel oldu. Açılımımız gayet iyi devam ediyor. Şimdi bu tarafa da sürdüm. Yine aynı şekilde ayrıştırarak. Ama baktım şimdi burada saçıma dip uç hemen hemen aynı. %100 aynı olmayacak. Çünkü daha önceki sarıları da var ya. Bunlar da boyandığında böyle ışıltı gibi olacak. Daha güzel olacak. Ama ne yapıyorum? Aradaki o sarılar, şu daha önceki sarılar yorulmasın diye bu saçımı az sonra buraya akıtıyorum. Ama ne yapıyorum? Burası bekliyor. Böyle kademe kademe devam ediyorum. Evet arkadaşlar, saatlerdir devam ediyoruz. Saçımızın ben arkasını açtım. Şöyle göstereyim size. Akıttım. Önlerde şu an hemen hemen o ayara geldi. Şöyle göstereyim. Şimdi burada sarıları açıyorum ama çok açmaya uğraşmıyorum. Çünkü daha önceki burada tepedeki saçlar bayağı sakız gibi yanıktı bu kısım. Ne yaptık? Hiçbir ekstra zarar vermeden biz şimdi saçımızı belli tona kadar açtık. Şimdi dip boyasını ve uç boyasını hazırladım. Müşterim burada beklerken güzelce yıkıyorum. Şampuanla kremini yapıyorum, duruluyorum. Kurutup boyamı süreceğim. Şimdi arkadaşlar dip boyada neyi kullandım onu söyleyeceğim size. Ana ton olarak 7.0, sonra biraz 7.1 ve 8.11 kullandım. Şimdi saçlarımız sarı olacağı için zaten 8 bazında bir renk çıkacak. Ama uçlarımız nasıldı? Uçlarımızda hem açık hem koyu var. Şimdi dibimize bir derinlik vereceğiz. Böyle kumral bir sarışın yapacağız dipleri. Uçlara da ben hazırladım arkadaşlar. Şöyle eşit oranda 30'ar gram gibi düşünün. 10 volümlü dip boyamı hazırladım. Müşterim beklerken. Uçlara da arkadaşlar 10.81 kullandım. 10.81'in içine de anatondan biraz 11.0 attım. 10.81 biliyorsunuz hem küllük hem viyolelik içeriyordu. Saçı temiz beyazımsı bir renge çeviriyor. Ama biraz müşterimiz böyle biraz tatlı tonları seviyor. Ama şimdi tatlı yaparsak o turuncular da çok tatlı kalır. O yüzden bunu yapıyoruz. 10.81'i. Ama ana tondan da, yani bu 40 gramsa bir 20 gram kadar da 11.0 kullandım. Onu da 20 volümlü hazırladım. Uçlara süreceğim boyayı. Kaseleri de böyle koyudan açığa gibi hazırladım ki sürerken unutup karıştırmayayım diye.
Şimdi saçımızı kurutup boyamızı sürüyoruz. Şimdi arkadaşlar ben çok yoruldum. Tuana teslim aldı. Dip boyamızı sürdük. Hep soruyorsunuz ya nasıl sürüyorsunuz diye. Hazır aklıma gelmişken çekeyim. Şimdi dip boyamızı sürdük. Önden başlayıp arkaya kadar geldik. Arkadan uçlarımıza boyamızı süre süre gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Boya boyayı lekelemesin diye araya bu termal kağıtlardan atıyoruz. Folyo koyabilirsiniz. Termaliniz yoksa pamuk koyabilirsiniz. Ama ne oluyor? Kafada bir bombe olduğu için eğildiğinde böyle diğer saç ala yapmasın diye, hani böyle lekeli saçlar oluyor. Onların olmaması için böyle aralara termaller koyuyoruz. Yani bu detaylar aslında saçı temiz ve şey yapıyor. Saçımızı arkadaşlar epeyce açtık. Şimdi şeyde kamerada bir tık daha turuncu görüyorsunuz. Mesela diyelim güzel gittik biz, yavaş yavaş güzel gittik. Zorlandığında hiç zorlamayın. Çünkü arada sarılar olduğu için o sarılar erimeye başlar. Ne yapacağız? Diyelim tam istediğimiz gibi bir renk olmadı ki arkadaşımız çok açık beyaz bir saç istemedi. Yine de temiz bir renk yapacağım ben. Bir sonraki işlemde sadece koyu gördüğümüz yerlere birkaç paket alırız. Hiç diğer saçları yine yormadan saçı tertemiz iki turda tertemiz sarışın yaparız. Bu şekilde uç boyayı sürüyoruz. Hani bunu hep ben çekemiyordum ben sürdüğüm için. Şimdi aklıma gelince sizin için çektim. Şimdi arkadaşlar boyamız bekledi. Birazdan yıkayacağız ama yine de ben bu kontrol etmek istiyorum. %100 çok mükemmel sürseniz bile bazen dalgalı kalabiliyor ya da bağlantı yerlerinde. Şöyle alıyorum. Dipteki boyayı da biraz buraya geçiriyorum. Şöyle şöyle yapıyorum. Bir bağlantı noktası kuruyorum onunla. Bir 5-10 dakika sonra yıkayacağız. Gördüğünüz gibi dipteki boya ile uçtaki boya hem de daha uyumlu hale geliyor. Bakın mesela şurada hafif yaklaşır mısınız? Hafif bir sarılık var. Ne yapacağız? Hem o da orada hata gibi kalmamış olacak. Birleşecek diğer saçla. Evet arkadaşlar, saçımızın finaline geldik. Kızımız yaşı çok küçüldü.
Mutlu.
<laughs> Çok güzel oldu. Bu kadar güzel beklemiyordum dedi. Kendime iyi bir kuaför arıyordum dedi. Şimdi biz saçı hiç yıpratmadan tertemiz bir renk yaptık. O dedi ki ben aslında soğuk sevmiyordum ama çok sevdim dedi. Ben hep diyorum ya müşteriyi çok dinlemiyorum diye. Özellikle bir tık soğuk yapıyorum. Neden? Yıkanınca küllükler azalınca bir tık ısınıyor. Şimdi dedim ki saçımız gerçekten çok güzel oldu. Kendine çok yakıştı. Ama mesela hafif yansımalar var. Bu önler çok yıpranıktı.
Oraları açtık. Aradakiler bir sonraki işlemimizde dedim. Bir tık onları daha pakete alabiliriz. Gerçekten çok güzel oldu. Ben kendi de çok güzel. Şimdi ona dedim yüzünü alsam olur mu dedim. Olur dedi. Şöyle saçı aslında bütün olarak gördüğünüzde daha güzel ama bazı müşterilerimiz yüzünü çekmemizi istemiyor. Gördüğünüz gibi ben de röfle aslında böyle düşünüyor. Geçiş oldu, nasıl oldu anlamadım dedi.
Çok güzel oldu.
Hem saç röfleli gibi geçişli oldu. Hem burada da aynı şekilde röfleli gibi durdu. Hem hiç zarar görmedi. Pırıl pırıl güzel bir sarıya çevirdik kendisini. Güzel günlerde kullansın.